Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte aracınızı boşken ne kadar uzağa sürebileceğinizi keşfedeceğiz. Bu videoda aracınızın yakıt kapasitesi, sürüş tarzınız ve yol koşulları gibi faktörlerin aracınızın menzilini nasıl etkilediğini inceleyeceğiz. Ayrıca yakıt tasarrufu için bazı ipuçları paylaşacağız. Hazırsanız başlayalım. Hepimiz benzin deposunu bir bölü dört oranında dolu tutmanın en iyisi olduğunu bilsek de, zaman zaman deponun azalmasına izin veririz. Boş bir benzin deposuyla ne kadar sürebileceğinizi bilmek, yol kenarında sıkışıp kalmamanıza yardımcı olacaktır. Bu sorunun kesin bir cevabı yok çünkü aracınızın boşken ne kadar süre gidebileceği birkaç faktöre bağlı. bir. Aracınızın depo hacmi, daha büyük bir depo, daha fazla yakıt anlamına gelir, bu da daha uzun süre gidebileceğiniz anlamına gelir. İkinci yakıt verimliliği, yakıt verimliliği yüksek bir araç, daha az yakıt tüketir, bu da daha uzun süre gidebileceğiniz anlamına gelir. üç. Sürüş şekliniz, agresif sürüş, daha fazla yakıt tüketir, bu da daha kısa süre gidebileceğiniz anlamına gelir. Dördüncü yol koşulları, yokuşlu yollar veya trafik sıkışıklığı daha fazla yakıt tüketir, bu da daha kısa süre gidebileceğiniz anlamına gelir. Beşinci hava durumu, soğuk hava, daha fazla yakıt tüketir, bu da daha kısa süre gidebileceğiniz anlamına gelir. Genel olarak, çoğu araç boş bir depo ile elli ila yüz kilometre arasında gidebilir. Ancak, bu sadece bir tahmindir ve yukarıda belirtilen faktörlere bağlı olarak değişebilir. Boş depo ile sürüşten kaçınmak için yapabileceğiniz birkaç şey vardır. Benzin deponuzu bir bölü dört oranında dolu tutun. Yakıt verimliliği yüksek bir araç kullanın. Agresif sürüşten kaçının. Yol koşullarına dikkat edin. Hava durumunu kontrol edin. Boş bir benzin deposuyla ne kadar sürebileceğinizi bilmek, yol kenarında sıkışıp kalmamanıza yardımcı olabilir. Yukarıdaki ipuçlarını izleyerek, aracınızın boşken ne kadar süre gidebileceğini tahmin edebilir ve boş depo ile sürüşten kaçınabilirsiniz. Arkadaşlar, hepimizin başına gelmiştir. Yakıt göstergesi kırmızıya dönmüş, düşük yakıt uyarı ışığı yanıp sönüyor ve en yakın benzin istasyonuna ulaşabileceğimizden emin değiliz. Bu durumda panik yapmadan önce, düşük yakıt uyarı ışığı yanarken, araç kullanmanın tehlikeli olup olmadığını anlamak önemlidir. Öncelikle, düşük yakıt uyarı ışığının ne anlama geldiğini bilmek gerekir. Bu ışık, aracınızın deposunda kalan yakıtın azaldığını ve yakında biteceğini gösterir. Ancak, ışığın yandığı anda deponuz tamamen boşalmış olmaz. Genellikle, deponuzda hala birkaç litre yakıt bulunur. Bu da size en yakın benzin istasyonuna ulaşmak için yeterli zaman tanır. Ancak, düşük yakıt uyarı ışığı yanarken araç kullanmanın bazı riskleri de vardır.
En önemli risk, yakıtınızın tamamen bitmesi ve yolda kalma ihtimalidir. Bu, özellikle ıssız bir bölgedeyseniz veya gece geç saatlerde seyahat ediyorsanız tehlikeli olabilir. Ayrıca düşük yakıtla araç kullanmak, aracınızın performansını etkileyebilir ve motorunuza zarar verebilir. Peki, düşük yakıt uyarı ışığı yanarken ne yapmalısınız? İşte birkaç ipucu, panik yapmayın. Düşük yakıt uyarı ışığı yandığında, sakin kalmanız ve güvenli bir şekilde en yakın benzin istasyonuna ulaşmanız önemlidir. Hızınızı azaltın. Yüksek hızda seyir etmek, yakıt tüketiminizi artıracaktır. Bu nedenle, düşük yakıt uyarı ışığı yanarken hızınızı azaltmanız ve mümkün olduğunca ekonomik bir şekilde sürmeniz önerilir. Klima ve diğer elektrikli ekipmanları kapatın. Klima, radyo ve farlar gibi elektrikli ekipmanlar da yakıt tüketimini artırabilir. Bu nedenle, düşük yakıt uyarı ışığı yanarken bu ekipmanları kapatmanız önerilir. En yakın benzin istasyonunu bulun. Navigasyon sisteminizi veya akıllı telefonunuzu kullanarak en yakın benzin istasyonunu bulun ve oraya ulaşmak için en kısa rotayı planlayın. Yol yardım numarasını not edin. Herhangi bir sorun yaşarsanız, yol yardım numarasını not etmeniz ve gerektiğinde yardım istemeniz önemlidir. Boş göstergeye olan mesafe, aracınızın deposunda kalan yakıtla gidebileceğiniz tahmini mesafeyi gösterir. Bu mesafe, aracınızın yakıt tüketimine ve sürüş koşullarına bağlı olarak değişebilir. Genellikle, boş göstergeye olan mesafe güvenilir bir göstergedir. Ancak, bazı durumlarda bu mesafe yanlış olabilir. Örneğin, eğer aracınız yokuş yukarı tırmanıyorsa veya ağır bir yük taşıyorsa, yakıt tüketimi artabilir ve boş göstergeye olan mesafe azalabilir. Ayrıca boş göstergeye olan mesafe, aracınızın yakıt sensörünün hassasiyetine de bağlıdır. Bazı yakıt sensörleri diğerlerinden daha hassastır ve daha doğru bir mesafe göstergesi sağlayabilir. Eğer boş göstergeye olan mesafeye güvenmiyorsanız, en yakın benzin istasyonuna ulaşmak için daha fazla yakıt doldurmanız önerilir. Bu, yolda kalma riskini azaltmanıza yardımcı olacaktır. Boşken ne kadar uzağa gidebileceğiniz, aracınızın deposunda kalan yakıt miktarına, yakıt tüketimine ve sürüş koşullarına bağlıdır. Genellikle çoğu araç boşken birkaç kilometre daha gidebilir. Ancak bu mesafe aracınızın modeline ve sürüş koşullarına göre değişebilir. Eğer aracınızın boşken ne kadar uzağa gidebileceğinden emin değilseniz, aracınızın kullanım kılavuzuna bakmanız önerilir.
Kullanım kılavuzunda, aracınızın deposunda kalan yakıt miktarına göre gidebileceğiniz tahmini mesafe hakkında bilgiler bulabilirsiniz. Ayrıca aracınızın yakıt tüketimine dikkat etmeniz de önemlidir. Yakıt tüketiminiz ne kadar düşük olursa, boşken o kadar uzağa gidebilirsiniz. Yüksek hızda seyir etmek, ağır bir yük taşımak veya klima gibi elektrikli ekipmanları kullanmak yakıt tüketiminizi artırabilir. Eğer boşken uzun bir yolculuk yapacaksanız, en yakın benzin istasyonuna ulaşmak için yeterli yakıtınız olduğundan emin olmanız önemlidir. Bu, yolda kalma riskini azaltmanıza yardımcı olacaktır.